Bugün arkadaşlar sizlere egzozumun boğazındaki spiralde bir sıkıntı çıktı, koptu. Onu iptal edip egzoz tamir işlemiyle ilgili bilgi vereceğim. Yani şu an piyasada sorduğumda şuraya bir boru atmak için sadece 300 lira para istediler arkadaşlar. Ben daha öncesinde şu parçayı kola kutusuyla tamir etmiştim. Gayet güzel randımanlı çalışıyordu. Gördüğünüz gibi kola kutusu da burada. Güzel, sıkıntı yoktu. Burası şeydi, sağlamdı yani. Ben tamir etmiştim. Bu sefer karşı taraf kırıldı. İçi de böyle bu spiralin. Görmek isteyeniniz olursa şöyle şuradan kırıldı arkadaşlar. Kırıldığı için de onu iptal etmek zorunda kaldım. İçi bu şekilde bu malzemenin. Biliyorsunuz işçilik parça fiyatları çok pahalı olduğu için artık aynı Pakistan'daki gibi biz de değişik tamir metotlarına başvurduk arkadaşlar. Yani parça fiyatları çok pahalı. Şöyle bir boru yaptım ben. Bu boru daha önce elimde vardı zaten. Şeyciden de alabilirsiniz yani alüminyum ferforje işi yapan yerlerden de alabilirsin. Alüminyum boru. Bunun şu kısmını, şurasını, şu malzemeyi bu şekil sokarak, dıştan ısıtarak burayı böyle konik şekle getirdim arkadaşlar. Bunu böyle buraya takıp diğer ucunu da bu tarafa takacağım. Şöyle, yani boruyu şu şekilde takacağım arkadaşlar. Dış kısmına da şuraya da egzoz tamir macunu oluyor. Bosal diye markanın, Bosal markasının var egzoz macunu. Onu böyle etrafına sıkacağım. Plastik diyorum. Normal kelepçeyle de şuralardan sıkıştıracağım arkadaşlar. Beni bir iki sene daha idare eder. En azından orta susturucu komple çöp olana kadar beni idare edeceğini düşünüyorum. Bu şekilde. Şimdi ben bunun montajını yapacağım arkadaşlar. Montajını yaparken de yine tekrardan video çekerim.
Bu şekilde arkadaşlar taktım gördüğünüz gibi kelepçeleri. Şimdi buralara, şu kısımlara, bu karşı kısma ve bu karşılık kısımlarına şu gördüğünüz egzoz montaj pastasını uygulayacağım etrafına. Ardından kelepçelerini güzelce sıkacağım bu kelepçeleri. Ardından bu malzemeyi dışarıdan ısıtarak şu malzemenin daha fazla sertleşmesini sağlayacağım. Bunu eğer direkt takar takmaz arabayı çalıştırırsanız bu malzeme ısınarak sertleşmediği için arkadaşlar basınçla beraber buralardan atma yapacaktır. Bu da egzozda kaçırmalara sebebiyet verecektir. O yüzden ısıtarak yapmak her zaman daha sağlıklı oluyor. Şimdi montajını yapacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar montajı bu şekilde bitirdim. Şimdi şu parçamı ısıttım. Güzelce kurumasını bekleyeceğim. Bir 3-5 saat sonra da marş basabilirim. Eski parça da burada gördüğünüz gibi bu şekildeydi. Onun yerine şu an böyle oldu. Ucuz bir şekilde hallettik işlemi. İki kelepçe 5-5 10 lira. Boruyu ben elimde vardı, kullandım ama boruyu da işte 10 liraya da boruyu alsanız veya 20 liraya, taş çatlasın 40-50 liraya en fazla patlıyor bu işlem. Tabii benim elimde montaj pastası olduğu için ayrıca montaj pastası da almanız gerekiyor. Bu şekilde halletmiş olduk. Orta susturucu patlayana kadar bu beni idare edecektir. Yani uzun ömürlü olmasa da bir 2-3 yıl rahatlıkla idare eder bu beni. Orta susturucum şimdilik sağlam görünüyor çünkü. Fiyatlar pahalanınca biz de böyle Pakistan işi işler yapıyoruz mecburen. İşimizi görmek için. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu ve bunun gibi videolar için kanalıma abone olmayı unutmayınız.